Ben sağ attım ya kendime Berk. Sen oradan burada beklersin.
A bir.
O üç tane
Taret var ya B'de.
Bir tane daha.
Bir tane daha var. Bir iç de orada.
Oğlum bir sakin olun. Nice.
B öldü.
Çok iyi.
Biri top mid.
Together, guys, come. Bridge, don't pass anything for B.
Bonne chance, mes amis.
Stun first, but don't make pressure. Just hold it.
Gece ikide oturdum sanmıyor ki yanıma. Aha. Ananı sikeyim gelmeyin. Aaaa! Amına koyayım.
Orada bakıyorum ya.
Umarım ölmem.
Selam dostlar. Yeni kanal oluşturduk. Bu kanal T K T ekibine ait videolar paylaşacağız. Videolarımızı beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Dur bakayım.
Bir daha bir daha gel gel gel.
Beraber.
Gel be.
Oo! Ananı sikeyim yeter ya.
Bir daha düşersen ban.
Mesko Mesko gel Mesko.
Gel gel.
C dört de atlayacağım amına yürü.
At atla bir şey olmaz. Helal lan sana. Koş helal Can abi. Can abi de adam vuruyor hala.
Nerede o son orospu çocuğunu bulsanız bana yeter.
Aa ses duyuyorum lan.
Ya nasıl böyle bir şey olabilir ya? What do you think? Let's go slowly from zipline. Let's go. Come come.
Soğutalım birazcık.
Soğutalım soğutalım. Gel gel karşıya geçelim. A little bit adventure. Kanka! Az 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 geri geliyorum. Az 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 bir tanesi de burada. Koş koş.
Boş mu?
Hey, steps.
Bak bak salaklara bak arkalarından
You can don't pick here, guys. Ne oluyor lan burada?
Bunu sikeyim çok korktum.
Kanka.
Kanka o yakın fight'ı ben yapamam ki yani amına koyayım.
Görmedim.
Geliyorum bekle. Geldim. Hop. Çıktım.
Oturdum ben buna. Oy. Atayım mı duvar?
At. C T.
Go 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 guys.
Adamları çevirdim.
Keşke bunu kullanmasaydım.
Şöyle sol elimin tersiyle. Amına.
Geride gayet kaldık artık. Lan be oturmadı.
Ya takımı görüyorsun Kaan'ım. İkinci Heaven vakası hep böyle oluyor.
Yaprak.
Sorma.
One tunnel.
Stay.
Ananı sikeyim, en sevmediğim maçı. Allah'ım yardım et.
One bridge, one tunnel, one close.
One double out. Two backside. Buna koyayım ya. Adam havada uçuyormuş. Nice.
Nice.
Flash.
Come here, come here, A clear, A clear, A clear.
Okay, okay.
Flash again.
They know, they know.
Sakin olun. Sakin olun amına koyayım ya.
Okay. I'm coming in.
Bridge no flash.
Nerede? Ne oldu?
Herkes böyle gösterip ölecekse biz bu oyunu zaten kazanamayız.
Ben de gidiyorum Alper abi. Flash'ın var mı?
Git kanka.
Short'um var, ne yapacağım?
Sakin olacağım, metanetli ol. O...
Ben kaçar. Abi döndü bana baktı ya.
Devam o zaman. T P attı.
Erkeksi çığlık.
Devam.
One ups. Nice. Be careful short. Olur abi.
Hazır ol. Attım.
Bana baitler.
Hazır ol. Attım. Atıyorum. Attım.
Arkadaşlar uzun var. Geçiyor.
Geçti bir.
Attı geçti.
Bir tane longa atıyorum. Hazır ol.
Öldü bir.
Amına koyayım geçti, öldüm.
Atladı.
Bir tane rampa, bir tane site.
Hey, steps.
Bak bak salaklara bak, arkalarından
You can don't pick here guys.
Ne oluyor lan burada?
Bunu sikeyim, çok korktum.
Kanka.
Kanka o yakın fight'ı ben yapamam ki yani amına koyayım.
Ananı sikeyim hayat.
Spike planted.
Hey, steps.
Bak bak salaklara bak, arkalarından
You can don't pick here guys.
Ne oluyor lan burada?
Bunu sikeyim, çok korktum.
Kanka.
Kanka o yakın fight'ı ben yapamam ki yani amına koyayım.
Ananı sikeyim hayat.
Spike planted.
O ne?